Evet, şimdi diğer bir uygulamamıza geçelim, ondan bahsedelim. Botoksla da kombine ettiğimiz ya da diğer başka uygulamalarla da kombine ettiğimiz dolgular. Dolgularda eriyebilen dolgular kullanıyoruz. Hyaluronik asit dolgularıdır bunlar. Tamamen ama erimiyor bunlar. Yani %80-90 eriyor, bir kısmı kalıyor. Ondan sonra tekrar tekrar yaptıkça belli bir yer ediyor orada. Bir bağ dokusu, orada bir granülasyon dokusu, bir yağ dokusu oluşturuyor. Botoks mesela tamamen bir ilaç olduğu için tamamen kayboluyor ve yeniden yeniden yaptırmak gerekiyor. Dolgularda belli bir süre sonra mükerrer yaptıkça yapılan miktar hem azalıyor hem de belli bir noktadan sonra 3-5'ten sonra kalıcılık özelliği kazanmaya başlıyor. Özellikle hangi bölgelere yapıyoruz dolguyu? Tabii hastanın isteğine veya nerede sıkıntısı varsa oraya. Ama daha çok bizde talep gören şeyler daha çok dudak dolgusu. Üst dudak ya da alt dudak, işte daha çok böyle kıvrımlı kontür oluşturarak yapıyoruz bunu. Yanak dolguları, özellikle orta yüz dolgusu dediğimiz. Bu niye yapılıyor? Hastaya mesela yanak bölgesi yok, yanakları küçük yok ya da çökük. Bu anlamda yanak oluşturmak ya da yanak bölgesi aşağı doğru sarkmış vaziyette. İşte onu yukarı doğru lifting etkisiyle kaldırma yapsın diye özellikle bu bölgeye maksilladan başlayıp zigoma ve yukarıya kadar tempora kadar çıkan dolgu uygulamalarıyla sarkmış yanaklar yukarı doğru, yanak dokusu yukarı doğru rahatlıkla çıkabiliyor. Yani orta yüz dolgusu deniyor buna ya da Hollywood yanağı olarak da bilinir bu. Bunu orta yüz bölgesine de bu dolguyu uygulayabiliyoruz. Diğer en sık uygulama alanı dudak ve orta yüzden sonra özellikle son zamanlarda çok popüler olan, biraz önce botoksta da desteklediğimiz, botoksta da uyguladığımız dediğim jawline bölgesi. Şimdi artık genç kadınlar daha çok köşeli hatlar istiyorlar ve onu seviyorlar ve daha çekici hale getiriyor gerçekten yüzü. Bu anlamda işte burada bir şişkinlik varsa, masseter kasının şişkinliği, onu mesela botoksta bir miktar eritip küçültüp sonra şu köşeyi yapabilmek için bu bölge, biz buna jawline hattı diyoruz. Bu bölgeleri derin dolgularla daha köşeli hale getirebiliyoruz. Onun dışında tabii ki adı üstünde dolgu, yani bir şeyi üzerine bir materyalle doldurma. Dolayısıyla nerede eksiklik varsa, mesela işte iki çizgi arasında, alnında iki çizgi arasında böyle 11'ler dediğimiz yerlerde bir problem var. Onu mesela dolguyla giderebiliyoruz. Ya da yine alında böyle yatay çizgiler var. Onu yine dolguyla giderebiliyoruz. Yine bu bölgede nazolabial dediğimiz burada bir sulkus var. Nazolabial dolgu diye geçiyor.
Özellikle böyle yorgun bir görünüm, yaşlanmayla birlikte sarkan bir doku, özellikle bu orta yüz dolgusunun yetmediği durumlarda nazolabial alanlara da biz dolgu uyguluyoruz. Biraz önce de bahsettim. Mesela burun, daha önce maalesef kötü bir burun ameliyatı geçmişi olmuş, burunda bir takım çöküntüler olmuş ya da burun ucu biraz düşük seviyede kalmış. Biz de bu hastalara burun sırtına doldurma ya da burun ucuna destek yaparak ya da tekrar burun ucu yaparak burun ucunu kaldırma, bunu dolgularla rahatlıkla yapabiliyoruz. Yine marionette dediğimiz bu sigara çizgileri, böyle ince kırışıklıklar bölgelerine de yine dolgu yapabiliyoruz. Onun dışında en sık yaptığımız başka dolgu uygulaması da gözaltı ışık dolgusu. Gözaltı ışık dolgusunda da gözaltı bölgesinde de bir çökkünlük oluyor. Hastaların, hani hangi hastalara yapıyoruz? Öncelikle gözaltı çökkünlüğü olacak ki biz onu dolduralım. Biraz da hafif bir böyle göz altında renk değişikliği varsa. Çünkü bazen hastalar geliyor, göz altında korkunç bir morluk var. Hocam gözaltı ışık, adı üstünde ışık dolgusu ya, onunla morluk giderilebilir mi? İşte o yüzden hasta seçimi burada çok önemli. Gözaltı ışık dolgusu göz altında çökkünlüğü olan ve hafif böyle bir kararması, hafif morluğu olan hastalarda. Çünkü çok ince bir diğer dolgulara göre, dudak ya da derin dolgulara göre çok ince bir dolgu olduğu için, çünkü her bölge, her dolgu uygun değil. Farklı dolgu tipleri var. Onu seçmek gerekiyor. Bu daha ince yapılı bir dolgu olduğu için, gözaltı derisi de çok ince bir yapı olduğu için o tabii ki göz altındaki dolduğunda oradaki boşluk o bölgelerde bir ışıltı, bir hale yaratıyor. Dolayısıyla gözaltı ışık dolgusu deniyor. Gerçekten gözaltı ışık dolgusu da bizim yüz bölgesinde sıklıkla kullandığımız bir bölge.